Ne? Ne diyorsun oğlum sen?
Vedat abi konuşamıyor, işaret dilinde söylüyor.
Lan! Sen niye, niye? Niye? Benim kafamda testiyi kır... Piç! Niye kırıyorsun? Oğlum sen ne diyorsun bana ya? Sen ne bu? Ne diyorsun ya?
Anne. Anne. Anneni. Anneni. Senin anneni. Vedat abi senin anneni. Anneni. Senin anneni.
Sonra, sonra. Ne yapıyoruz? Bunu dövebiliyor muyuz biz?
Vedat abi onların da hayata katılması lazım. Yani onlara da herhangi bir insana davrandığımız gibi davranmamız lazım. Artık dışlamamalıyız.
Teşekkür ederim.